Selamun aleyküm kıymetli hemşerilerimiz. Efendim bugün şimdiye kadar tabii yaptığımız programlarda hep üretim dedik, sanayi dedik, kuruluş dedik, e, KOBİ dedik, mikro işletmeler dedik, yatırım dedik. Ama bugün e, sıra dışı bir konudayız. Bu sıra dışı bir konumuzun da sıra dışı bir e, konuğu var. Benim çocukluk arkadaşım, kadim dostum, babalarımız da dostu değil mi?
Tabii ki abi.
Kardeşim, babalarımız da dostu.
Tabii ki.
Aynı o şekilde bizler de dostuz. Şenol Aktaş kardeşimiz, misafirimiz. Ee, aynı zamanda e, bayramımızı da kutluyoruz. İnşallah nice hayırlı bayramları birlikte görürüz. Efendim Şenol kardeşimizin e, misafir olma e, sebebi, Şenol kardeşimiz Aksaray'da e, ta Babacan'dan itibaren belli ticari olayların içerisinde olan e, bir aileden geliyor. Birlikte ticaretler de yaptık ama e, ayrıca sıra dışı bir e, durumu var Şenol kardeşimizin. Cenab-ı Allah e, Şenol kardeşimize olağanüstü bir ses verdi. Yıllardır herhalde çalışmamız devam ediyordu bu konularla ilgili.
Devam ediyor abi. Devam ediyor.
E, ama bu son e, bir yıldır diyelim, bir yıldır e, bir çıkış yakalandı. Özellikle e, Aksaray olarak biz gurur duyuyoruz. E, ilk bana sordu değil mi kasetimiz?
Evet.
Yani kaset diyoruz biz eski de biz yaşlıyız ya.
Yok abi. <laughs> Abi şimdi artık YouTube, dij- dijitallerde evet öyle yayınlanıyor.
Ne diyorsunuz şimdi ona siz? YouTube diyoruz. Yani eser diyelim biz ya. Kaset kaset kalmadı da eser diyelim.
Eser diyelim. Evet, eser diyelim.
Ee, o ilk eseri e, hakikaten çok e, üstün bir başarı elde etti. Zaten ses güçlü olduğu için Şenol kardeşimiz zorlanmadı, piyasa da zorlanmadı, kabullendi. Ama e, en son bu yaptıkları çalışma bomba etkisi yaptı piyasada. E, Müslümcüler.
Müslümcüler. E, ilk klibimiz Önce Bana Gel. E, ikinci bu son klibimiz Müslümcüler Ateş Donar Su Yanar abi.
Müslümcüler ateş donar, su yanar. Söze bak abi ya.
Evet.
Ateş değil mi? Donar, ateş donar mı? Yani o kadar etkili.
Donar.
Su yanar mı? O kadar etkili. Şimdi nereden biliyorsunuz başkanım derseniz, efendim bizler malum basının içindeyiz. Ee, radyomuz, KOBİ T V'miz ve KOBİ gazetemizden biliyoruz izlenme oranlarını, dinlenme oranlarını. Bu Müslümcüler hakikaten devrim yaptı.
Evet.
Yani muazzam bir çıkış yakaladı. Ee, biz özellikle benim şahsımın ve arkadaşlarımızın merak ettiği şu. Bu piyasada Aksaray'ımızda çok gayret eden arkadaşlarımız oldu. Ee, bu çıkışı yakalayamadılar. Ee, Şenol kardeşimizin e, bu YouTube kanalı ve diğer sosyal medyada bu şekilde e, ilk sıralara oturmasının e, sebebini merak ediyoruz. Bir de e, Şenol kardeşimiz bu başarıyı kısaca özetlesin istiyoruz.
Evet. Ee, öncelikle e, Aksaray, Aksaray, e, Aksaray'ımızın e, Kurban Bayramı'nı kutlar. Herkese esenlikler, esenlikler sunarım. Ee, şimdi işte Yaşar abimin yanına geldik. Ee, dedi, e, kendisi de tanıdığım, sevdiğim bir abimiz. Gerek mahalleden yıllarca kendiyle, gerek ticaret yaptık, gerek kendiyle yıllardır tanış, tanışıklığımız olmuştur.
Evet.
E, kendisi illa gel şu gençlerin bir önünü aç, sen bu e, noktalara nasıl geldin, nasıl oldu diye kendisi söyledi. Şimdi bizim de bir yıldır aşağı yukarı bu çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii çalışmalarımızın esnasında zorluklar oldu, gitgeller yaşadık. Efendime söyleyeyim, öyle hadi deyince bir şeyler Yaşar abi olmuyor.
Olmuyor değil mi? Evet.
Olmuyor. E, gitgeller yaşadık. E, olması için çok omuz verdik. Çok omuz verdik. Ama çok şükür şimdi e, iki tane klibimiz var. E, diğer dört, dört tane daha şarkılarımız var. Yani beş tane, bununla altı tane oluyor Yaşar abi.
Altı oluyor.
Altı oluyor. Tabii diğerleri şu anda da e, şeyde yok, klip olarak yok ama kayıt olarak kayıtları mevcut yani.
Hazırladık yani.
Hazırladık.
Elhamdülillah.
Ee, şimdi tabii e, biraz Allah vergisi olacak tabii, ses olacak Yaşar abi.
Tabii.
Yani ses olmadan zaten bir şeyler ortaya, tabii ana sermayemiz ses.
Ana sermaye değil mi? Ses, evet.
E, tabii sesin olması da yine çözüm olmuyor. Bu esnada yine senin gitmelerin, gelmelerin, işte efendim uğraşmaların, mücadele etmen, yani mücadele etmezsen zaten olmuyor yani.
Mücadele. Evet, evet.
Hani ya işte ben gittim olmuyor, yaptım olmuyor gibi düşünmemek lazım. Yani e, bu işle uğraşmaya çalışan arkadaşlara da benim tavsiyem e, kendileri Yani biraz omuz versin.
Versinler.
Biraz hani desinler ki ya işte biz, biz de bir gidelim, uğraşalım, edinelim. Yani yarı yolda bırakmayacaklar kendilerini.
Özgüvenini de kaybetmesin değil mi?
Özgüveni de kaybetmeyecekler. Özgüven de çok önemli zaten.
Tabii.
İşte e, sonuç olarak e, en son klibimiz abi Müslümcüler diye onu çıkarttık.
Evet.
E, bu meşhur Uğur Bayar abimizin orada yaptık klibimizi. Tabii bu da bayağı bir gündem yaptı. Yani profesyonel, yani aklına gelen bütün bu şu andaki sanatçıların hepsine e, gerek efendim şey yapmış, kendi söz yazarı aynı zamanda, efendime söyleyeyim, kendi sözlerini müzik haline getirmiş, o insanlara vermiş falan.
Bu bayağı profesyonel değil mi? Hmm. Müzikal.
E, tabii çok uğraşlar sonucu, bir yılın sonucu güzel bir sonuç yakaladık başkanım.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
E, güzel bir sonuç yakaladık.
Elhamdülillah.
İşte bundan sonra e, ben istiyorum ki işte yerelde olsun, diğer şekilde olsun. Kendi memleketinde mesela festivaller olsun, e, sivil toplum örgütleri olsun.
Sivil toplum örgütleri.
İşte buralarda e, ben Aksaraylı olduğum için kendi memleketimden yürüyüp bir yerlere gitmek istiyorum.
Aynen öyle.
Tabii bu konuda da e, sizin gibi değerli dostlara bizim ihtiyaçlarımız var.
Aynen öyle. Hep birlikte gayret edeceğiz tabii.
Hep birlikte e, gayret edeceğiz. E, gerekli, gereken görüşme yapılacak yerlerle Yaşar abi artık o iş sen de sen yapacaksın.
Biz de görüşelim. Bazı yerlerle beraber de gideriz.
Hep beraber gideriz gerekirse.
Tabii tabii.
Ondan sonra e, bu şekilde işte şu anda son aşamamız e, güzel bir yerlere geldik. İnşallah Aksaray'ımdan başlamak üzere diğer şehirlere artık açılma zamanı geldi diye düşünüyorum. Bundan sonra da bakalım önümüzü Rabbim nasıl açar, nasıl yaparız, nasıl ederiz? Artık ona göre bir hareket yapacağız.
Evet.
Yaşar abi.
Şenol kardeşim maşallah mikrofon hakimiyeti var. Hiç heyecan yok.
Yok.
Şimdiden e, yani e, ulusal bir e, kimliği hakikaten kazanmışsın.
Evet.
Tebrik ederim. Arkadaşın olarak tebrik ediyorum. Abin olarak tebrik ediyorum.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Aksaraylı hemşerimiz olarak tebrik ediyorum. Çünkü Aksaray'ımızdan artık e, böyle ulusal anlamda değer olan bir kardeşimiz olması lazım. E, biz çok memnun olduk.
Teşekkür ediyorum.
Efendim seni kutluyoruz. Şöyle de bir şey yapalım.
Eyvallah abim. Eyvallah abim. <laughs> Sağ ol abi.
Allah'ın yolunuzu açık eylesin inşallah.
Ne demek ya, Allah razı olsun.
Evet.